Selamlar, ben Pantreme. Bugün sizlere Phasmophobia'ya yeni gelen Cadılar Bayramı etkinliği ile ilgili küçük bir video serisi yapmayı düşünüyorum. Kasım ayının başına kadar geçerli olacak bu Cadılar Bayramı etkinliği. Cadılar Bayramı etkinliğinde size verilen görevleri eksiksiz yaptığınız takdirde size şu şekilde bir kupa gelecek. Kupa ödülü verilecek. Halloween yirmi iki adında, şurada tam okunmuyor galiba. Bir böyle hareketli tatlı bir balkabağı kupası gelecek. Bizden istenen belirli görevler var. Şiddetli yağmur olmayan bir kabus zorluğunda, şurada bakın yazdıkları üzere, şiddetli yağmur olmayan bir kabus modu zorluğunda bize verilen üç görevi yapıp terk etmemiz gerekiyor. Herhangi bir şekilde e, hayaleti doğru tahmin veya yanlış tahmin etmemizin bir önemi yok. Oyun içerisindeki side quest'leri, yan görevleri yapmanızın bir mecburiyeti yok. Sadece burada bulunan üç tane görevi yapmanız yeterli. Oyun içerisinde şekerler ve balkabağı fenerleri var. İsmi Jack O bu balkabağı fenerlerinin. Şeker başına, yani yediğiniz şeker başına veya yaktığınız balkabağı feneri başına yüzde beş akıl sağlığı kazanacaksınız. İlk görevimiz zaten şeker toplamak. İkinci görevimiz balkabağı feneri yakmak ve üçüncü görevimiz ise hayaletin fotoğrafını çekmek. Şekerlerin ve balkabağı fenerlerinin arkadaşlar her haritada sayısı farklı ve yerleri sabit. Herhangi bir şekilde yerleri ve sayıları değişmeyecek. Zaten onları size tek tek haritalara gidip göstereceğim. Her haritayı ayrı bir video olarak atacağım ki hani insanlar aramış olduğu, istemiş olduğu haritayı anında bulabilsinler. Bu arada dışarıdan ses geliyorsa kusura bakmayın. Maalesef kötü bir bölgede oturuyorum. Çok saygısız insanlar keyfi kornaya basıyorlar vesaire. Şöyle bir detay da vereceğim. Bu çok önemli. Örneğin ilk görevimiz şeker toparlamak. Şimdi diyeceksiniz ki ben şekerin hepsini topladığımı nasıl anlayacağım? Veyahut da fenerleri yaktığımı nasıl anlayacağım? Bunlar sırasıyla olduğu için ilk önce zaten şekeri toplamanız gerekiyor. Herhangi bir şekilde balkabağı feneri aramanıza gerek yok. İlk görevimiz şeker toparlamak. Harita içerisinde isterseniz sadece bu görevden rushlayın. İsterseniz hem görev yapıp hem para kasın, hem hayaleti çözün. Bu şekerler ve balkabağı fenerleri tamamıyla sizin oyun içerisinde akıl sağlığınızı yükseltmeye yönelik itemler olduğu için işinize yarayacaktır. Şimdi gelelim en önemli mevzuya. Ben şekerleri topladığımı nasıl anlayacağım gibi bir soru soracak olursanız tüm şekerleri topladığınızı belirten bir ses efekti var oyunda. Küçük bir kızın gülme sesine benzeyen bir ses efekti. Eğer ki bütün şekerleri topladıysanız size şöyle bir ses efekti gelecektir. Bu ses efektini duyduysanız arkadaşlar şeker göreviniz bitmiş demektir. Daha sonra şekerler bittikten hemen sonra oyun motoru oyun içerisine Jack O denilen bal kabağı fenerlerini spawn ediyor. Bunları da mum aracıyla veyahut da çakmak aracıyla yakmanız gerekiyor. Bütün Jack O fenerlerini yaktıktan sonra yine aynı şekilde şöyle bir ses duyacaksınız. Bu sesi duyduktan sonra artık sıra geliyor hayaletin fotoğrafını çekmeye. Eğer ki hayaletin fotoğrafını kadraja oturtup bir, iki veya üç yıldız aldığınızı anlamak istiyorsanız, yani hayaletin fotoğrafını tam oturttuysanız çektiğiniz anın içerisine yine aynı şekilde şöyle bir ses duyacaksınız.
Ve bu şekilde arkadaşlar haritayı terk etmeniz gerekiyor. Tekrar söylüyorum, bu etkinlik Kasım ayının başına kadar geçerli. Ondan sonra herhangi bir şekilde şu görmüş olduğunuz kupayı hemen gösteriyorum. Bu kupayı hiçbir şekilde kazanamayacaksınız. Ben sizlere haritalara tek tek gidip hatta harita içerisinde bulunan balkabağı şekeri ve balkabağı fenerleri olarak isimlendireyim. Bunların sayısına kadar, yerlerine kadar göstermeye gayret edeceğim. Dilim sürçerse, bir karışık olursa kusura bakmayın. Bu video hem bilgi videosu olsun hem de Tanglewood bilgisi veren bir video olsun. Ben hemen hızlı bir şekilde Tanglewood haritasına geçeceğim ve sizlere şekerlerin ve balkabağı fenerlerinin nerede çıktığını hızlı bir şekilde göstermek istiyorum. Başlangıç itemlarım mum, çakmak ve el feneri olacak. Umarım şiddetli yağmur olmayan bir oyuna denk gelirim dediğim anda maalesef şiddetli yağmur denk geldi. Oyundan çıkmak durumundayım çünkü balkabağı fenerleri hiçbir şekilde şiddetli yağmurda yanmıyor. O yüzden tekrardan oyuna girip şiddetli yağmur olmayan bir oyuna denk gelmem gerekiyor. Evet, şu anda hava rüzgarlı ve işimizi görecektir bu hava şartı. Şimdi ben size neden el feneri, neden mum ve neden çakmak aldığımı söylemek istiyorum. Şu arkadaş susarsa eğer. Şimdi el feneri alma sebebim tamamen videoda daha rahat görebilmeniz için. Mum alma amacım ise akıl sağlığımın düşmesini engellemek. Mum akıl sağlığınızın düşmesini engelleyen bir item. Sadece Moroi'de bu geçerli değil. Mumun akıl sağlığını durdurma gibi bir özelliği var. Moroi'de maalesef mumun akıl sağlığını durdurma özelliği devre dışı kalıyor. Moroi böyle bir yeteneğe sahip. Siz lanetlesin veya lanetlemesin elinizdeki mum her halükarda akıl sağlığınızı düşürür. Ama onun haricinde mum elinize tuttuğunuz zaman akıl sağlığınızı sabit tutan bir item. Tanglewood map'ine geldik. Tanglewood haritasında on iki tane şeker, on tane Jack O feneri var arkadaşlar. Şimdi kamyondan çıkıyorsunuz. Dışarıda iki tane şekerimiz mevcut. Hemen kamyonun e, şoför kapısının önünde bir şekerimiz mevcut. Şeker başına yüzde beş akıl sağlığı kazanıyorsunuz. İsterseniz bu görevi rushlayın, isterseniz yan görevleri, hayaleti çözmek vesaire hepsini yapıp bunları idareli bir şekilde kullanabilirsiniz. İki tanesi dışarıda gördüğünüz gibi. Bir tanesi foyer'de. üç. Bir tanesi Nancy'nin odasında. dört. Bir tanesi Master Bedroom'daki yatağın hemen yanında bulunan terliğin yanında arkadaşlar. Beşinci balkabağı şekerimizi aldık. Altıncı balkabağı şekerimiz ise oturma odasındaki bu koltuğun yanında. Oo, kaburga buradaymış. Yedinci balkabağı şekerimiz utility'deki paspas kovasının üzerinde. Sekizinci şekerimiz garajdaki lavaboda. Dokuzuncu şekerimiz yine aynı şekilde garajdaki demir dolabın hemen yanında. Onuncu şekerimiz ise mutfakta, ortadaki mutfak tezgahının bu bölümünde, bu tarafında bulunan bu dolabın hemen üst tarafında. Şimdi üst kattaki ve dışarıdaki şekerleri bitirdik. Alt katta iki tane şekerimiz var. Bunları aldıktan sonra size videonun başında duymuş olduğunuz ses efektini e, dinleteceğim. Ve şu an arkadaşlar bu şeker aldığım andan itibaren haritada şekerin kalmadığını belirten bir ses efekti duyacaksınız şu şekilde.
Bu sesi duyduktan sonra ikinci görev olan balkabağı fenerlerini yakabiliriz. Hemen arkamızda bir tane zaten mevcut. Bakın görüyorsunuz. Bunlar da böyle yaktığınız anda size yüzde beş akıl sağlığı kazandırıyor. İkinciyi yaktık. on adet fener mevcut Tanglewood haritasında. İki tanesi bodrumda, bir tanesi dining room'da, bir tanesi mutfakta, etti dört. Bir tanesi garajda, minibüsün kaputunun üzerinde. Şöyle beş. Bir tanesi living room'daki zigon sehpanın üzerinde. iki, dört, beş, altı etti. <clears throat> Yedinci balkabağı fenerimiz main bedroom'daki küvetin içinde. Sekizinci balkabağı fenerimiz genç odasındaki bilgisayarın hemen yanında. Ve işte şiddetli yağmurun neden olmaması gerektiğini şimdi size anlatmaya çalışacağım. Mesela mumla dışarı çıktığım an hemen mum sönüyor. Ve siz hiçbir şekilde dışarıdaki eşyayı yakamıyorsunuz. Hatta bırakın dışarıdaki eşyayı yakmayı, çakmağı bile yakamıyorsunuz. O yüzden şiddetsiz bir yağmura denk gelmeniz öneriliyor. Dokuzuncu balkabağı fenerini yakıyorum ve onuncu balkabağı fenerine gelip bu sesi duyuyorum. Gördüğünüz gibi şu anda iki görevi yaptım. Şeker veya balkabağı feneri ile ilgili bir işimiz kalmadı. Yapacağımız tek şey şu anda hayaletin fotoğrafını çekip çıkmak. Yine aynı şekilde bir set efekti gelecek. Hayaletin fotoğrafını düzgün bir şekilde alırsanız bir, iki veya üç yıldız olmasının çok bir önemi yok diye biliyorum. Umarım müzik kutusu vardır. Maalesef yokmuş. Ben hemen hızlıca şalteri açacağım sizlere. Şalter açmayı unuttum. Şalter aşağıdaymış. Şöyle şalter açalım. Nekromansı da yok. Olsa çok çok iyi olurdu. Evet, ışıkları hemen açıyorum şöyle hızlıca. Yani lanetli eşyanın ne olduğunun çok bir önemi yok. Sadece tarot kartı olmasın yeter. Çünkü tarot kartından artık tiksiniyorum. Yani Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar ben burayı kesebilirim. Ben bu Tanglewood videosunu belki de kaçıncı çekişim bilmiyorum. Sürekli tarot kartı geliyor. Umarım Hangman gelmez. Eğer Hangman gelirse veyahut da Hunt'a çıkmazsa hayalet, ben başka bir Tanglewood açıp size üçüncü görevin nasıl olduğunu göstereceğim. Çünkü uğraşmak istemiyorum artık. İlerlemek istiyorum. Çok bunaldım yani. Hadi bir dead. Garajda hayalet çok güzel. Ah be. Oh, Hangman evet full geldi çok şükür. Akıl sağlığım sıfıra düştü. Çok iyi bu. Hunt. Evet, hemen ben bir safe'e bakayım arkadaşlar hızlıca. Safe buradaymış. I am over here. Hayaletin fotoğrafını çekmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi hayaletin fotoğrafını çektim ve aynı şekilde ses efekti duyduk. Bu iş bu kadar. Çıktığım takdirde bu haritayı tamamlamış olacağız.
Çok şükür Tanglewood map'ini bitirdik. Her haritayı arkadaşlar tek tek çekeceğim sizlere. Ee, az önce hayaletin fotoğrafını çektiğim anı gördünüz. Tütsüyü o şekilde kullanıp hayaletin fotoğrafını çekebilirsiniz. Haritaya girmeye korkarsanız, tek oynamaya korkarsanız korkmayın. Hiçbir şekilde ben kesinlikle tek başınıza oynamanızı şiddetle öneriyorum. Şiddetle tek başınıza oynamanızı öneriyorum. Çünkü çoklu oyuncuda tekli oyuncuya göre akıl sağlığınız daha hızlı düşüyor. Tekli oyuncuda daha yavaş düşüyor. Zaten haritamız çok fazla. O haritalarda da taktikler de sunabilirim ufak tefek. Şöyle yapabilirsiniz, böyle yapabilirsiniz diye. Bu başlangıç videosu olsun. Az önce hayaletin fotoğrafını çekiş şeklimi gördünüz. Onu kullanabilirsiniz. Safe'e yakın bir yerde hayaleti kendinize çekip hayalet size yaklaştığında tütsüyü yakıp yere atabilirsiniz ve o anda fotoğrafını çekebilirsiniz. altı saniyeniz var. Moroi hayaleti için on iki saniyeniz var. Moroi hariç diğer hayaletlerde tütsünün hayaleti kör etme süresi altı saniye, Moroi'de on iki saniye diye ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim bana zaman ayırdığınız için. Bir sonraki haritamız sanıyorum Edgefield haritası olacak. Hayaleti doğru tahmin etmemin çok bir önemi yok. Herhangi bir şekilde konuda içiniz rahat olsun. Side quest'leri bakın yapamadık mesela. Bunların çok bir önemi yok. Sadece üç görev yapıp çıkmanız yeterli. Dediğim şekilde oynarsanız arkadaşlar bu Tanglewood üzerinde bulunan bal kabağı simgesinin üzerindeki yeşil tiki kazanacaksınız. Bir sonraki haritamız Edgefield olacak. Edgefield haritasında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.